Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Berat ve bugün kupa kasacağız. Gerçi bizim kulüpteki e, şeyler beni geçmiş, bakın. Kupa ligi de bitti zaten. yirmi, ben yirmi yedi bin beş yüz kırk sekiz kupam vardı. yirmi yedi bin dört yüz doksan üçe düştüm. Hem bir taraftan Melodi ile ilgili bir görevim var. Üstüne şuradaki şeyle var. Onu yapacağız yani. Hem görevi bitirmiş olacağız hem de geçmiş olacağız. Bakın bayağı fark var abi. yirmi yedi bin yedi yüz kupaya ulaşacağım. Oradan elli bin kredi, elli kredi alacağım falan. Hadi girelim. Herkes de şey duruyor. Şunun adamında hiç aşamalı oynamamış. Yener izliyor. Benim adım Berat. Memleketim Sivas. Bize de Feng geldi. Bizim karateci karakter. Gerçi karşıda Feng gelince gıcık oluyor ama ben de eğlenceli bir karakter yani. Her karakteri öyle küçümsememek gerekiyor. Bazı videolarımda bazı karakterleri küçümsediğim oluyor da o bana göre. Ya kaçamazsın, buraya gel. İşini bitireceğim. Oo. Oğlum onun bir ultisi daha var ama ya. Ben bunu saymıyorum abi. Geçeceğim mi? Gel lan buraya. Sen öldürmezsen bana da Berat demesinler. İşte benim adım Berat. Memleketim Sivas. Sivaslıların tokadı ağır olur, hatırlatayım ha. Şu enerjinin hepsi benim. Tamam. Hepsini aldım. Cukkaladım hepsini. Tamam. O da gitti. Onu öldürüyorlar beni. He, ne yapacaksın he? Allah sektirerek Rico beni alır ha. Ana hiç aşamalı oynamayan adam. Bak bunu tekte kırarım. Kırdım.
Reload, rewind. Keep this moment on my mind.
X. Harika. Sonra başka karaktere geçeceğiz arkadaşlar bu arada. Sonra kime geçeceğiz biliyor musunuz? Bizim şu hmm, oklar atan, bombalı oklar atan karakter. Evet, hepiniz bilirsiniz. Başı B ile başlar. Cevap boydu.
Sonra Bo'ya gideceğiz. O da bende düşük kupa. Ona rahatça kupa kasabiliriz.
Gonna rise to the top. Watch my
Bir de arkadaşlar şöyle bir seri olacak. Hedef otuz bin kupa. Gerçi bunun videonun başlığını şu an ekleyeceğim. Evet, şu anda bu seriye başladık. otuz bin kupa olana kadar bu seri devam edecek arkadaşlar. Yani bu seri hiç bitmez.
뭐야?
Yani çok izlenmesini umuyorum. Melodiyi de aman koltuğda sadece bir notayla öldürdüm.
Don't
Öldürdüm Allah.
Woo!
Oğlum.
I just slayed.
Sivas tokadını bir türlü ağzına geçiremedim ha. Şöyle geleceğim yanına, şöyle ağzına çakacağım derken o tokadı. Sivas'a özel bir tokat. Gerçi Osmanlı tokadı da yine de Sivas'a özel bir tokattır kendisi. Harika, bir de kaybettik. Lan artistlik yapma. Allah Allah. Colt da çok bir çakal karakter. Çakaldır çakal. Evet. Hadi devam edelim bakalım.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Kutularımızı kırdık. Spike geldi ama benim açmam gereken savaşçı. Şu Spike'ı açsam da kurtulsam. Bir sonraki destansı savaşçı açılıyor. Destansı kolay da efsanevilerden sadece bir hakkı, yani yeni bir hesap açtığınızda bir efsanevi savaşçı açacaksanız bin dokuz yüz kredi oluyor. Ama sonra üç bin sekiz yüz kredi oluyor.
This is the real K-pop.
Hep bin dokuz yüzde koysalar fena mı olurdu diyecektim ama beşinci olmuşuz. Melody'nin şu savaş kazanma bir görevini bitirmeden şuradan şuraya adım atmam abi. Vallahi yemin ediyorum. Bir Melody daha gelmiş.
Don't miss the show.
Bize de bir kit gelmiş. Harika. Şuradan değer mi? Notadan değeceği yok ki abi. Enerji ben almam ki. Oğlum şunu kırmaya gidecektim ya. Onlar geldi.
Real K-pop.
Bir ultisi kaldı Melody'nin ulti hakkı olarak. Benim hala üç ultim var.
K-drama alert!
Hayır. Gel buraya. Aha.
Aa, kit geldi bizim kit. Arı gibi sokuyor herkesi. Acımasız bir karakter kitte. Harika. on üç enerjimiz var. Artık bu saatten sonra yenilmemiz zor. Bak şöyle bir vuruşum. Bak şöyle vurayım. Vuramadım ya. bin dokuz yüz elli beş vuruyor. Ha, Atatürk'ün öldüğü zamanlar. Sen bizi ne oynadın? Küçük küçük. Bizi alması için hep kırmızı lazımdı. Harika. Evet, son bir maç daha oynarsak ve kazanırsak bu görevi bitiriyoruz. Aa, yine aynı kit geldi. Video kaç dakika olmuş? yedi dakika. Oğlum ne ara sadece üç maç oynuyoruz. Hemen uzuyor maçlar. Hı? Hayır dur. Aha aldım. Şuradaki enerjilere gideceğim. Harika. Kusursuz. Adeta kusursuz enerji diye buna denir. Melodinin asıl hasarını notalar veriyor. Soygunda kasaya çok delice vurabilirsiniz. Mesela Melodi'yi yeni açtığımda kasmıştım ya, hatırladınız mı? Hop öyle de fake'ler işte koçum. Benim anam Berat. Benim ketim Sivas. Sivaslı'nın fake'leri ve tokatları ağır olur. Hatırlatayım ha. Daha adam Sivaslıları tanımamış. Gel buraya. Benim gibi bir Sivaslı ve çelik olacak. Tuttuğunu koparacak. Allah! Bazı yine bana ultisini atamadı. Hep böyle ultisini atamıyor arkadaşlar. Allah Leon'un ultisi. Aha. Bir dezavantaj oldu diyeceğim de öleceğiz onun beni almasaydı. Hemen çıkıştın oğlum. Hemen çıkıştın ya. Oğlum hatta kaybetmişsin ne? Bir tane daha oynarsın. Kazanırsın yani. Harika. Bize Lou geldi de. Üç gizemli var.
Shout out to all my melody minions.
Harika Allah. İki. İki efsanevi karakter bir arada. Gel buraya. Şurada Leon var. Yerini ortaya çıkardım. Şu kutuyu ben de alabilir miyim? Sadece notalarımla kırmak yeter. Sadece no... Keşke melodinin ünvanı şöyle olsaydı. Sadece benim notalarım. Birazcık Grom'unkine benzer oldu. Onun ünvanı da tek el yeter. Grom zaten asıl tersi saldırısını tek elle yapıyor ya. Bence mantıklı bir ünvan olmuş. Tek el yeter. Tek el yetmez. İki el yeter. Olsun, en azından ultimimin kaçını doldurabildim. Ne? Allah yeri de ortaya çıktı, kaç. Tapas bir euro. O nasıl ismi ya? Oğlum bu oyunda adam akıllı bir isim yok mu ya? Azıcık insan oyunda bir adam akıllı isim koyar. Böyle isimler konulur mu hiç? Allah Allah. Aa? Şurasını aldım. Oo. Ne güzel kazanıyorduk en son. Kazandık ama. Evet, işte bu. Destans oldum ya. Çıkırt sesi geldi onun. bin yirmi sekiz jetonu geldi buradan da. Harika. Evet, şimdi sıra gelelim bu karakterine. Neredesin bakayım bu? İşte buradasın. Beş kupa olduğunu size söylemiştim. Evet, söyledim. Ne? Soygun varmış ama. Soygunda Mandy kasılır. Mandy alsak Mandy mi kassak ya? E Mandy yirmi, otuz ve on beş rank yaparız. Hadi bence alalım. Evet, aldık Mandy'yi. Mandy de şu yüz, yüz star hediyesi gel etkinliği de gelmişti ya. İşte ben oradan çıkarttım Mandy'yi. O ne güzellikten botlar da geldi ama karşıya da Mandy geldi.
Let's do this.
Bize de bot gelmiş oğlum.
Ya. Ben burada böyle duracağım arkadaşlar. Burada nöbet tutacağım.
Candy store. Off my
Ya.
Sugar Rush Crush!
Vurun vurun vurun.
Bitter like burnt syrup.
Ultisini attı. Allah. Haritanın diğer ucuna gidiyor arkadaşlar karakterin ultisi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Zın, zın diye vuruyorum herkese. Dur şuraya gelsin. Mega geldi. Şuna isabet etmedi. Allah.
Try my special
Durun, gelmeyin, gidin. Gelmeyin oğlum.
Candy!
Ana dört bin vuruyorum da biz Mandy ile aynı cana sahibiz. Benim Mandy'm yedi seviye. Karşıdaki Mandy de yedi seviye. Oğlum öyle iş mi olur? Ay, birisi çiğ köfte etti. Aha, ultimi almalıyım. Harika. Kasaya attım. yüzde yedi canını götürüyor. Harika bir karakter. Neredesiniz?
Like a kid in a candy store.
He. Aha, baby shark dedi. Attım da niye attım oğlum? Aa, kazandık. Harika. Yıldız oyuncu da ben olmuşum. Ben de ile iyi oynadığım söylenebilir, evet. Ben de benim de kupası düşük ama yapabiliyorum yani. Vallahi karşıya can geldi. Olsun, bizde de kasaya çok vuran karakterler var yani.
Not. Gumballs!
Ana üç bin dört yüz elli canı varmış. Ay şuna bir tane vurun. Lan Angelo, duyuyor mu beni?
One taste is all it takes.
Oo, daha yeni duydu. Neredesin? Aa, buradasın.
Hayır. Hey, sen bana bir şey mi yaptın? Hık. Dınız. Dızın. Aa. Lan gülecek ama. Bana şakır şukur yapıyor. Yanıma bakayım. Lan gitmişsiniz. Oo. Lan çak kasayı vuruyor. Vurma lan. Allah. Kaybettik onu. Aa, yanlış yere bayrak koydu. Hayır. Hayır. Of ya. Niye kaybettik ki? Böyle bir takım mı geldi zaten? Ben neyim? Niye öyle var? Niye iyi var? Niye ya? Niye? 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 on yedi dakikamış. Oğlum git böyle neden? Bu kadar sürüyor ki. Aa, Colette gelmiş karşıya.
One taste is all it takes.
Hihi. Oy. Aha gel buraya. Aldım. Vur. Ben de sana eşlik edeceğim. Angelo hep sağ taraftan geliyor.
Hayır, yüzde elli bir dakika on yedi saniyemiz kaldı. Vuruyorum. Vuramıyorum. Colette geliyor çünkü. Ya. Ama bizim takıma gelenler cidden bir mal değil yani ya. Bir çöp değil yani. Ne hala var ya. Ya bir de Charlie'yi deneyelim bakın. Burada Charlie var.
My yo-yo brings the carnival of begin.
Ödülleri de alalım. Star hediyesinden bir şey çıkmaz ki. D P katlayıcı çıkıyor. Yok, Max'in alımı çıktı. Evet, sıradaki maçımız. Bak bizim Spike geldiği buldum. Angelo ne alaka ya? Aa, çıldırtmayın beni burada.
Distract and disarm.
Hadi ben sağdan gidiyorum. Yok, ben soldan gitmek zorundayım. Ondan ha. Ha. Tamam, ortadan ben gidiyorum. Aha. Örümceklerimi saldım.
Très bien. I killed again.
Hayır. Hemen. Hayır, dur, gitme Colette. Dur. Hayır. Hayır, dur. Dur. Aa, Crow da geliyor oradan. Ha, ultimi aldım. <laughs> Tamam, kozanın içine hapsettim onu.
Excuse me.
Aa, aldım on dört canla.
I stole your heart, literally.
Harika.
I'll come back just like a yo-yo.
Oğlum oradan nasıl yetişti ya? Hile var ya.
Watch the string. I beat your bling.
Takım topluca kasayı savunmalıyız. Oo. Hayır. Sakın. Oo, aksesuar, ulti, hiper şarj. Hmm, ganimet bastı, ganimet. Hayır, Liko da oradan gidiyor. Gitme. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Biz dünya sana depresyon. Şarkı mı şey mi belli değil.
Messing with a yo-yo has its ups.
And down.
Straight from the streets with zero defeats.
Ay hayır. Vuram.
This puts a new spin on things.
Aa, ağası çürüdü ki. Oo. Bu ne? Oyun bildiğin çöp ya, çöp. Öyle bir şey olmaz olsun.
Watch the string. I'll take your bling.
Ne olur oyun atın ya. Yürü git ya. Her şey gelir. Bak şuraya bakalım. Nereye baktım oğlum? Iy, hesap çok kötüymüş valla. Kusturur insanı valla.
Big shout out to all my
Bu hesap fena değilmiş. Mesela burada kazanmıştık. Botlar geldi çünkü. Anam. on bir on bir tamam tamam. Bu da beş seviyeymiş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.